Herkese merhabalar. Arkadaşlar 2020 TYT AYT'ye sayılı zamanlar kaldı. İşte bir 3 hafta gibi bir süre. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Böyle gözden kaçan eksiklerimiz varsa o noktada onu da tamamlama adına bir küçük video çekme ihtiyacı hissettim. Tabii bu biraz da sizden gelen sorular doğrultusunda oluşan bir şey. Genellikle şöyle sorular bu sıra geliyor. Hocam problemlerden 2020'de tahmininiz kaç soru gelir şeklinde. Ben de bunun üzerine biraz düşündüm. Sizler için şöyle bir analiz hazırladım. Bakın 2018 TYT'yi, AYT'yi, 2019 TYT, AYT'yi böyle problemler yönüyle bir incelemeye çalıştım. 2018'de arkadaşlar oran orantı aritmetik ortalamadan işte bir tane soru gelmiş. Sayı problemlerinden bakın 1, 2, 3. Burada 3 tane soru var. Sayısal mantık, hani bu benim derlediğim, tabii ÖSYM'nin kitapçığını inceleyerek kendim arkadaşlar bu sonuca vardım. İşte bir 5 tane kadar sayısal mantıktan soru sormuşlar. Kesir problemlerinden bir tane, yüzdeden bir tane, grafik, eşit kollu terazi kısmından da birer tane soru var. Burada dikkatimizi çeken şeyler bunlar. Aslında şu grafik ve eşit kollu terazi arkadaşlar. Bak aynı zamanda hemen şu 2019 TYT'ye bakın. Hemen burada da bakın yine aynı şekilde grafik ve eşit kollu teraziden yine soru sormuşlar. Şimdi dolayısıyla bu herhalde fix olmuş. Yani 2020'de de benim tahminim yine bir eşit kollu terazi ve grafik sorusu gelir diye düşünüyorum. Gözden kaçmaması yönüyle arkadaşlar problemlerin içinde değil ama yani tarz olarak da sözel mantık benziyor diyebiliriz. İstatistik mesela. İstatistik arkadaşlar mutlaka bir tane gelmiş. Dolayısıyla hani problemlerle birlikte istatistiği de göz ardı etmezseniz, eğer unuttuysanız kısa bir tekrar yaparsanız iyi olur. Bir tane soru TYT için arkadaşlar hani geliyor diyebiliriz. İstatistiği de biz şuraya kendimiz arkadaşlar şuraya ekleyelim. Yani bir soru da buradan gelir diye tahmin ediyoruz. Evet. Şimdi şu sayı problemleri sayısal mantık kısmına baktığınızda toplamda 2018'de 8 tane soru var. 2019'da nasıl bir durum oluşmuş? Bakın burada 1, 2, 3, 4 toplamda 8 tane sayı problemleri var. 4 tane sayısal mantık var. 12 tane. Şimdi buradaki artışın sebebini ben şuna bağlıyorum. 2018'de TYT kısmında polinom, ikinci derece denklem ya da parabol gibi bakın konular da TYT içerisinde sayılıyordu ve bunlardan sorular soruyorlardı ki sordular. Şimdi dolayısıyla arkadaşlar 2019'da bunu biraz buradan bundan biraz vazgeçtiler diyebiliriz. Yani bu parabol, polinom ve ikinci derece denklemler tamamen karmaşık sayı, tamamen AYT'ye geçti. AYT'de sorulmaya başlandı ki 2020'de arkadaşlar evet bu konular tamamen AYT içerisinde olması gerekir. Çünkü hani ilk dönem konularından yapacaklar. Dolayısıyla polinomu, parabolü hatta sayısı da artmış bir şekilde 2020 AYT içerisinde aynı şekilde ikinci derece denklemleri, karmaşık sayıyı 2020 AYT içerisinde görebiliriz. Yani sonuç olarak bence 2020'nin TYT'deki problem sorularının sayısı arkadaşlar, sayı problemleri, sayısal mantık 12 tane. Bakın 2020'nin TYT soruları bu noktada sayı problemleri soruları 2019'a daha yakın gibi gözüküyor. Yani 2018'de 8 tane, burada 12 tane sorulmuş. Benim tahminim bu sayı problemleri ve sayısal mantıktan yine bakın ikisi beraber bir 10 tane yaklaşık gelir diye düşünüyorum. Yüzde problemleri bakın 2019'da var, sorulmuş. Yine bir tane de buradan ben bekliyorum arkadaşlar. Yani eğer gözünüzden kaçtıysa yüzde kar zarar buradan bakmak lazım, çalışmak lazım. Karışımda evet 2000 arkadaşlar 18'de yok, 2019'da sorulmuş. Buradan da bir soru bekliyorum. Hareket problemleri de bence arkadaşlar fix artık olmalı diye düşünüyorum. Şimdi geriye kalan yaş problemleri. Yaş problemlerini 2019'da olasılık içerisinde sormuş. Çok önem verilmeyen bir konu oldu bu. Yani müstakil çıkacağına çok ihtimal vermiyorum tekrar. Ama küçük bir soru işareti gene kalabilir. Yani üstünkörü bir 5-10 soru çözülse herhalde yeterli olur burada. İşçi problemlerini sayı mantığı içerisinde sanki soruyorlar. Oradan geliyor. Kar zararı da yüzde içinde gelmiş oluyor. Yani bunlara çıkmıyor değil arkadaşlar. Bunlar çıkıyor. Dediğim gibi yani işçi sayı mantığı, sayısal mantık içinde, kar zararı da yüzde içerisinde sormuş oluyorlar. Toplamda böyle baktığımız zaman arkadaşlar işte TYT kısmında 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15 tane bakın totalde 15 problem sorusu gelebilir TYT'de. Bir de istatistik var. Gözden kaçmasın. Yani bunu özellikle yazdım arkadaşlar. Unutanlar olabilir. Bununla birlikte toplamda 16 soruya bakmış oluyorsunuz. Peki 2019, 2018, 2019 ve 2020 için tahmin noktasında baktığımızda da AYT'de bakın dikkat çeken bir şey var. 2018'de periyodik problemler bir tane gelmiş. 2019'da da var bu. Demek ki 2020'de de muhtemelen bunlardan bir tane soracaklar. Bu periyodik problemler de yani böyle devir eden periyodik olan problem türleri de arkadaşlar yeni AYT için yeni bir problem türü. Dolayısıyla bu sene çıkması çok yüksek ihtimal. Yine ilk dönem sorularının yani çıkacak olmasından dolayı çok yüksek ihtimal. Bence bir tane yine gelecektir. Bu da dikkatinizden kaçtıysa buraya da dikkat diyelim. Sayısal mantık 2018'de yok ama 2019'da ve 2019'da var. Ben 2020'de bir tane buraya bekliyorum. Şimdi sonuç olarak Baktığımızda 15 tane bir defa TYT'de arkadaşlar sorumuz olabilir. 2 tane de burada AYT'de arkadaşlar sorumuz olabilir. Dolayısıyla aslında 17 istatistik dahil 18 soruluk bir soru kümesinden bahsediyoruz. Bu da bayağı bir önemli bir soru kümesi. Evet, dikkatimizden kaçan yerler varsa özellikle tekrar belirteyim. Yani istatistik çalışmadıysanız mutlaka çalışmanız lazım. Arkasından eşit kollu terazi grafik bakın hep geldi. Gelmesi muhtemel. Sonrasında periyodik problemler arkadaşlar gelmesi çok muhtemel. Bunlara dikkat etmek lazım. Tekrar bir bakmak lazım. Bunlarla ilgili sorular çözmek lazım. Sayısal mantık üzerine de bakın çok soru soruyorlar. Her yer bakın 2018-2019 sistem biliyorsunuz. 2018'de değişti. Hep sormuşlar. Bu sayısal mantık üzerine de mutlaka kitaplardan soru tarayıp çözmenizde fayda var diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım umduğunuza ulaşırsınız. Bu vesileyle tekrar herkese başarılar diliyorum. Evet, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.